İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elimde olan oyaları tek tek fiyatlarıyla beraber göstermek istiyorum. Hanımlar, hepsi satılık yüz kırk adet namaz örtüsü var. Ee, hepsi normal kalite kumaş. Bunu da söylemek istiyorum. Arasında e, tam kalite olanlar da var. Ama yoğun olarak bu şekilde krep kumaşlar var. Model olarak gerçekten gayet güzel modeller. İşçilik olarak da temiz. Bunları ben yapmadım ve bunu da söylemek istiyorum. Videonun başında söyleyeyim ki hani sonradan yanlış anlaşılmasın. Şimdi vereceğim fiyatlar e, sadece bu seferlik tek geçerli. Yani bu namaz örtüleri yüz kırk tane elimde bittikten sonra kesinlikle bu fiyatlar gelmeyecek. Hani ona göre aklınızda kalsın. Bunlar bittikten sonra fiyat ikiye katlanır, üçe katlanır. Onları, ona, ona bir şey diyemiyorum. Ee, şimdi elimde var ve uyguna satıyorum. Ee, daha önceki videolarım hanımlar hepsi satıldı. Onlar hiçbiri kalmadı. Gerçekten gün geçtikçe fiyatlar artıyor. Ee, neyse lafı çok uzatmadan hemen oyaların fiyatına geçeceğim. Bakın bu şekilde göstermek istiyorum. Yanlarda, şu anda arkamda, önümde, sağımda, solumda bir sürü oya var. Tek tek göstermeye çalışacağım inşallah. Hanımlar, uygun olarak şu anda bu model var. Fiyat olarak yüz doksan beş lira. Krep kumaş. Bakın bu rengi mevcut. Pudrası mevcut. Tekrar bu renk. Bu renkten üç dört tane varmış. Biraz daha modeli göstermek istiyorum. Videoyu da çok çok uzatmak istemiyorum. Çünkü daha bir sürü göstereceğim modeller var. Hanımlar, bu modellerden bakın bu kadar var. Toz pembesi var. Hemen bir, bir benzeri, sadece şurası farklı olan bir model var. Bu da yağ yeşili. Gayet güzel bir renk. Lilası var, kremi var, pudrası var, grisi var, petrol yeşili var, siyahı var. Var da var hanımlar bayağı. Bakın siyah videolarda çok güzel durmuyor ama bunlar var. Bunları almak isteyen Instagram sayfamda Kerime Kiraz Sayan. Instagram sayfam Kerime Sayan, Facebook sayfam. Oradan ulaşabilirler bana. Hanımlar bakın arasında bu şekilde tiril tiril kumaşlar da çıkıyor. Dediğim gibi şansınıza artık denk gelirse. Şöyle krem var. Aynı şekilde gri var, tiril tiril.
Bakın gri, gri de aynı şekilde. Kumaşı şifon kumaş. Demor diyoruz. Aynısı bakın bu krep kumaş. Hemen bunu göstermek istiyorum. Bu demor kumaş. Arasındaki farkı da söylemek istiyorum. Bu dökümlü, bu ise biraz daha mat. Şöyle. Bu renklerde var. Fiyat yüz doksan beş lira. Numaramı da hemen vermek istiyorum. Lütfen e, ciddi alıcılar yazsın. Çünkü çok gerçekten çok yoğunum. Pek uğraşamıyorum. E, beş yüz elli üç beş yüz yetmiş altı altmış sekiz sıfır sekiz benim telefon numaram. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hanımlar renk olarak bakın bir sürü var. Hepsi aynı model, dediğim gibi az önce gösterdiğim modellerden. Bunlardan elimde mevcut. Hemen hemen seksen doksan tane bu model. Diğer modellere de geçeceğim şimdi. Bakın iki üç tane sadece bu model var. Bunlar da aynı fiyat yüz doksan beş lira. Şöyle biraz daha ucuzları da göstereceğim. yüz altmış beşlikler de var şu anda. Bunları kaldıralım. Bakın bu şekilde üç kenarlı namaz örtüsü var. Yazma değil, üç kenar namaz örtüsü. Bunun fiyatı yüz altmış beş lira. Bu şekilde. Hemen diğerlerine geçelim. Hanımlar bakın az önce gösterdiğimin bir de bu rengi var. Bu da yüz altmış beş lira. Bunları hemen kenara koyacağım. Aynı şekilde. Bu arada bu az önce gösterdiğim üç kenardı. Bu tek kenar. Bu da yüz altmış beş lira. Hepsi namaz örtüsü, yanlar bu şekilde. Ee, bu şekilde dutun içi işli de var. Bu da yüz altmış beş hemen. Hanımlar bunu yüz elliye veririm. Bu biraz seyrek. Bakın çok da güzel değil. Bu da aynı şekilde yüz altmış beş. Buradakiler hepsi yüz altmış beş lira. Hemen hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Çoğu aynı model. Çok dağınık, kusura bakmayın. Bakın bu krem. Krem rengi de var. Açık bir krem. Gerçekten güzel bir renk. Siyah var bu şekilde. Hemen elimi de altına koyarak modeli tam göstermek istiyorum.
Hanımlar, video çok uzayacak biliyorum ama çok var. Tek tek de gösterince biraz zaman kaybı oluyor. Bunlar hepsi yüz altmış beş lira tane olarak. Bunu da söylemek istiyorum. Yanlış anlayan da olacak biliyorum. Çünkü bir ara paylaşmıştım. Bir sürü e, yazan olmuştu. Hepsi mi bu fiyat diye. Bakın bu siyah ne kadar güzel. İnanın bu çok çok güzel yapılmış. Hanımlar, birazdan iki yüz otuz liralık olanları da göstereceğim. Daha elimde bir göstereceğim. Bir elli altmış tane var. Bunlar hemen hemen çoğu aynı renk, sadece pardon aynı model, sadece renk olarak farklı. Hanımlar, bunlar üç kenar kumaşları güzel, tiril tiril. Bunlar namaz örtüsü, yine söylüyorum, yazma değil hanımlar. Namaz örtüsü üç kenarı yapılı, fiyat olarak iki yüz otuz lira. Gerçekten bence çok çok uygun. Kumaş olarak artık fiyatları yüksek biliyorsunuz. Modeli çok çok güzel. Üç kenarı yapılı iki yüz otuz lira. Bu fiyat kesinlikle bir daha gelmez. Aynı şekilde nakışlı kumaş hanımlar, kumaşı tek altmış beş lira. Üç kenar namaz örtüsü yapılı, şöyle kibar narin oya sevenler için. Bunun fiyatı da iki yüz otuz lira. Bu göstereceklerim iki yüz otuz lira ve üç kenarı yapılı olanlar. Şöyle. Bu iki yüz yirmi lira tek kenar, yanlarda şöyle sık yapılmış. Çok çok güzel. Bu iki yüz yirmi hanımlar. Bu tek kenar yapılı kumaşından dolayı, kumaşı pahalı olduğu için bunun fiyatı yüz seksen beş lira. Bu üç kenar yapılı krep kumaş, fiyat iki yüz otuz lira. Bu da üç kenarı yapılı, fiyat iki yüz otuz lira krep kumaş. Bu iyi kumaş, tiril tiril. Bu da üç kenarı yapılı, fiyat iki yüz otuz lira. Hanımlar, bunlar da kumaşları tiril tiril, tek kenar yapılı iki yüz yirmi lira. Renkleri de şöyle mevcut. Hepsi tek fiyat. iki yüz yirmi lira. Gerçekten bakın çok da güzel yapılmış. Renk olarak da gerçekten süper renkler bence.
Hanımlar bunu bunları biraz düşürebilirim. Yanlarda pıt pıtlar yok. Yanlarda pırpır olanları şöyle iki yüz yirmi, diğerlerini iki yüzden verebilirim. Hanımlar üç tane tek var bu model. Fiyat iki yüz elli lira, krep kumaş, tek kenar. Pudrası var. Pardon, üç tane değil. Siyahı da var bunun. Beyazı da var. Gri, krem. Fiyatı iki yüz otuz lira, krep kumaş. Oyası çok güzel bence. Şöyle. Bence bunları kaçırmayın. İhtiyacı olanlar kaçırmasın. Çünkü fiyatlar gerçekten uygun. Ee, bu da bu göstereceklerim hepsi iki yüz otuz lira. Facebook sayfam Kerime Sayan, Instagram e, Kerime Kiraz Sayan. Şöyle tek tek geçiyorum. Hemen hemen çoğu aynı model. Şeker pembe de gerçekten çok güzel duruyor. Ben kendim çok seviyorum bu rengi. Bakın bu renkte su yeşili, beyazı var, kremi var. Krem tiril tiril bu arada. Az önce gösterdiğim çilek modelinin siyahı çok güzel yapılı. Kumaşı da tiril tiril. Bu da iki yüz otuz. Pudrası da burada. Az önce göstermiştim gri, beyaz var. Siyah, tekrar beyaz. Hepsi aynı model. Hanımlar bu işçilik çok güzel. Özellikle bu göstereceğim. Beyaz da şu anda ütüsüz. Ama bakar mısınız? İnci gibi ütüsüz olduğu halde. Sadece beyaz iki tane var. Bu bunlar e, aynı el değil. Bu ütülü. Pudra, grisi, fuşyası. Bundan da sadece bu kadar var. Şimdi beşli kiraz modelimiz. Beyaz.
Krem var. Pudra var. Fuşya var. Tekrar pudra. Krem, fuşya. Bir tane de siyah var. Ve şöyle toz pembe. Toz pembe de var. Bunların tanesi iki yüz otuz lira. Hanımlar, bunları göstermedim sanırım. Unuttum bunları göstermeyi. Bunlar da üç kenar namaz örtüsü iki yüz otuz lira. Şöyle. Renkleri falan da çok güzel. Kimi nakışlı, kimi nakışsız. Şöyle. Anne.
Anne, bunu yaksam yiyebilir miyim?
Hayır anneciğim.
Yakıp yiyebilir miyim?
Hayır.
Ne olur? Ölür müyüm?
Hı hı. Allah korusun. Hanımlar bunlar iki yüz otuz lira. Hanımlar bir de bu model var. Bunu göstermedim çünkü çok az var. Kimseye yetmez. dört tane pardon yedi tane tek var. Diğerlerine şu anda yetişemiyorum. Bebe mavisi var bunun. Bunların fiyatı tesbihle beraber üç yüz yirmi lira. Bunlar da normal krep kumaş. Kremi böyle mevcut. Hanımlar almak istediklerinizi ekran fotoğrafı alarak Kerime Kira Sayan Instagram sayfam beş yüz elli üç beş yüz yetmiş altı altmış sekiz sıfır sekiz benim telefon numaram. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bunlar da bu şekilde üç yüz yirmi dedik. Şimdi sadece bir takım e, şey var. Oda takımı. Onu da göstereyim. Bunu da bence kaçırmayın. Aslında göstereyim mi göstermeyeyim diye kararsız kaldım. Çünkü bir takım olduğu için kimseye yetmiyor. altı tane altı tane mevcut. Fiyatı beş yüz lira. Sadece altı tane mevcut. Hanımlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Motifliler e, inşallah ben biraz birik, biriktirmek nasip olursa biriktirip öyle kendi yaptıklarımı da koyacağım. Kendi yaptıklarım geçen videoda göstermiştim. Onlar hepsi bitti. Kendi yaptıklarım zor olduğu için iki hafta bir ay sürüyor yapımları. O yüzden bu kadar çok bulunmuyor elimde. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.